Bir de tekli alacağız Engin'im.
Tamam. Tekli tekli, evet. Evet Zeynep Hanım, çekiyorum. Buradayız.
Zeynep Hanım bendeyiz.
Bir de buraya bakar mısınız? Evet, buyurun Edis Bey. Evet, çekiyorum. Çekiyorum. Teşekkürler.
Edis Bey, ben de alıyorum.
Abi anasını siktim videonun ya.
Bir de buraya bakar mısınız? Burada değil, içeride de.
Bir saniye.
Kolay gelsin.
Şarkı biraz geri. Evet. Önce buraya doğru bakabilir miyiz? Buradayız, çekiyorum.
Ödüllü bir gece olur bizim adımıza. Heyecanlıyız. Bir 3-4 sanatçımızla buradayız. Bol bol adaylıklarımız var. Bakalım.
Efendim nasıl hazırlandınız geceye?
Geceye valla özel bir hazırlık yapmadım. Gardırobumdan hazırlandım. <laughs> Şimdi işte Edis ve Zeynep de geliyor.
Çok iyi.
Köfün de geliyor. Sanatçılarımız.
Eşiniz, eski eşiniz.
Evet. Aha Salman. Köfün Salman.
Geçtiğimiz günlerde beraber bir seminere katıldınız Zeynep Hanım'la.
Evet. Brandweek de burada.
Evet, neler yaşandı içeride?
Dargın
Neler yaşandı? Gayet güzel bir gündü. Aslında biz bu marka konferanslarının bir kısmında böyle yer alıyoruz. Hypers olarak da o gün bir günü sahiplendik. Zeynep'le yaptığımız oturum da onlardan bir tanesiydi. Bizim organize ettiğimiz.
Podyuma çıkmadan önce aşağıdaki bekleme alanında böyle birbirinizi tanımıyormuş gibi görünen bir görüntü yansıdı.
Şimdi çok uzaktan birileri bir şey çekti, onu anlamlandırmış ama normalde biz sahneye tam çıkmadan önce zaten ondan önce kuliste birlikteydik vesaire.
Hazırlık döneminde.
Hani şunu mu konuşuruz, bunu mu sorarsın falan dediği bir anda aslında. Yani öyle ben sonra dış sesle dinleyince bana da tuhaf geldi yani işte kötüler, iyiler falan filan öyle bir şey yok. Normal zaten bizim organizasyonumuz bu. Yani orada dolayısıyla orada karşılaşmadık yani.
Peki yeni bir aşk haberleri var yine sizinle ilgili Zeynep Hanım'a çok benzeyen, çok benzeyen Elif
Bir aile selfie'si paylaşıldı. Gizem Kaya.
Gizem Hanım.
Hanım.
Ya bir benzerlik olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Elif.
Yani Bekar insanlarız. Hepimizin ilişkileri oluyor. Bakalım.
İlişki doğru mu? Bir benzerlik üzerinden görünüyor da
Yani yolun başında mısınız yani?
Benzer. Evet, öyle sayılır.
Peki bir benzerlik de söz konusuydu, devamlı böyle bir eleştiriler oldu.
Ya ben hiç benzetmiyorum ama
Çok öncesinde de Çağla Hanım'la da adınız çıktı. Bu konuda neler söylemek istersiniz? İkisi de aynı arkadaşsınız.
o yani talihsiz, çok yakın arkadaşım Çağla.
Instagram'da da takipleşiyorsunuz. Hı hı.
O talihsiz yanlış bir haber.
Peki Ediz Bey'le Zeynep Hanım ve siz adınız farklı bir konuda duyuruldu. Farklı bir yere lanse oldu.
Evet, bir dans konusu vesaire. Evet.
Böyle bir şey doğru mu veya neler söylemek istersiniz?
Ya da doğru olacak bir şey yok zaten. Edis de, Zeynep de, ben de biz çok yakın arkadaşlarız zaten. Hala da öyleyiz. Bugün de birlikteyiz zaten. Öyle bir ayrı bir muhabbet yok yani. Ne olabilir? O dans muhabbetinden sonra bir konu oldu. Gereksiz bir konuydu zaten. Güldük geçti.
Ediz Bey'le Zeynep Hanım'ın ilişkisi olabilir mi peki böyle bir haberlerden sonra?
Yok, öyle bir ihtimal yok.
Siz tekrardan çalışıyorsunuz, devam ediyorsunuz yani.
Tabii biz aynı hızla
Teşekkür ederiz. Tamam.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür
Çok sağ olun.
devam ediyoruz.
ederiz.